Çıkıştın bana ya.
Çıkıştım tamam güzelim, zaten çıkıştım.
Güzellikle söyleyebilirdin bana bunu. Bir anda patladın, üstüme patladın
Arkadaşım sen güzellikle söyledin mi?
Ne diyorsun ki?
abla ya.
Ceyda sen güzellikle mi söylüyorsun?
Ne diyorsun ki Ceyda?
Hayır, dünkü olayda ilk başta toplantıda yaşanan ben şok oldum.
Bak Ceyda.
Ne oldu bir anda da böyle parladın sen bana?
Öyle mi oldu Ceyda'cığım? Herkese soralım bakalım. Sen böyle başlattın. Orospu çocuğu bilmem ne falan filan diye girdin olaya.
Tuttunuz onu bir de kral ettiniz diye hesap soruyoruz.
Ulan ben gidiyordum zaten. Toplantı bitmiş, ben gidiyorum. Sen kalkmışsın bana orospu çocuğu diyorsun. Ben sana az bile dedim.
Gecenin ikisinde bile kendini yerlere atıyordun. Onu kral seçtiniz, onu kral seçtiniz, orospu çocuğunu kral seçtiniz diye bağırıyordun.
Gecenin ikisinde ne oldu? Onu kral seçtiniz diye duvarlara kendini vuruyorsun ya. Senin derdin onun kral seçilmesi. Ceyda başka bir derdin
Benim
Sorun bu mu?
yok.
derdim onun kral seçilmesi değil abla.
Kraliçe olamamam mı? Kraliçe
Ceyda sen bana demedin mi?
Benim derdim adam programı kötülüyor, oyun
olamamam mı?
Ceyda bir şey söyleyeceğim sana.
olduğunu, kurmacı olduğunu söylüyor. Adam hepimizin anasına babasına küfür ediyor.
Sana ne bundan?
Ha.
Sen
Sana ne
Hala
benim anama küfür...
bundan?
onu bana karşı savunuyorsunuz.
Peki
Ben buna gelemiyorum
Sana ne bundan?
sana karşı mı savunuyorum?
abi, gelemiyorum ya.
Ceyda'cığım sana karşı mı
Gelemiyorum
Sana karşı
savunuyorum?
ya.
savunmuyorsun.
Gelemiyorum ya.
Sana karşı mı savunuyorum Ceyda?
Doğru yorumlayamıyorum.
Pardon.
Onun şeyi bana patladı abi, bana bağırıyorsun. Adama kızacağın yerde bana bağırıyorsun abla ya.
Oğlum kim yaydı? Ulan adama kızmadın mı zannediyorsun? Adama ceza
Çıkıştım.